Yağmurda. Yağmurda ıslanan kadını sev. Şimşekler çakar. O anda aydınlığı umut hisseder. Yıldırımlar düşer, kalbine aşk koru olur. Yağmurda ıslanan kadını sev. Islanan saçlarından, kipriklerinden damlayan yaşlar, seven bir kadının sevinç yaşlarıdır. Korkmaz yağmurda ıslanan kadın. Cesurdur yağmurda ıslanan kadın. Yaralı bir ceylanın eşini araması gibidir yağmurda ıslanan kadın. Seveceksen sev ama yağmurda ıslanan kadın sev. Köksal Güzey.